Herkese ve herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni bir video serisiyle yine karşınızdayız. Beklediğiniz seri geldi. Mo Creatures serisiyle karşınızdayız. Ben Aybars, bu Doruk.
Ah, ne vuruyorsun ya? Böyle mi başlanır ikinci sezona?
Bu evet demek. Her neyse. Ee, Mo Creatures bir altı ikide neler değişti pek bilmiyoruz. Ama istediğiniz şimdi video serisini çekmeye başlayacağız. Öbür bölümlerde başka arkadaşlarımıza getirmeyi planlıyoruz. Neyse biz başlayalım.
Evet.
İleride köy var galiba.
Öyle mi?
Evet. Senin bilgi Senin bilgisayarın ezik olduğu için Tiny'de oynarsın sen.
Eğer varsa süper. Tamam.
İşte burada.
Bir dakika. Oha, köy. Yalnız süper başlangıç oldu bu.
Oo.
O şey, havuç da var. Havuç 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 havuç.
Evet. Biri geğiriyor mu la?
Sömür. Hayır hayır, geyikin sesi o. Dara da sormuştu geçen sezonda.
<laughs>
Ve burada zebra var burada. Oha abi, manyak bir seed bu.
Doğrudur.
Ben birazcık havuç tıkınacağım.
Aynen.
Yalnız evi buraya yapalım abi. Hiç uğraşmaya gerek yok.
Bence evleri kullanalım.
Öyle yapacağız zaten işte. Bir tanesini genişletiriz kendimize göre. Blacksmith ara şimdi. Blacksmith.
Aynen, Blacksmith'i bulalım. Yalnız çarpık kentleşme var bu evlerde. Bakar mısın?
<laughs>
<laughs>
Gece kondu.
Hı, hı. Bu yeni köylü seslerini hiç sevmiyorum.
Neden lan, güzel. Yalnız librarian da var. Bookshelf'ler var.
Oha, gel gel. Mine'ın yanında köy. Buraya baksana, da Iron var burada hemen.
İyi. Seni bilmiyorum, sen kendin takıl. Ben de kendi kendime takılıyorum zaten. Yalnız galiba blacksmith yok.
Aynen, onu arıyorum ben de şu an.
Maalesef. Tamam. Şey, farmların yanındaki wood'ları sömür direkt abi. Onlar hiçbir işe yaramıyor zaten.
Evet. Türk olduğumuz nereden anlaşılır?
<laughs> Şimdi bir tane balta gerekli.
Şunları dikeyim ben. Oğlum aldığın şeyleri geri dik lan. Tüketici olma sadece.
<laughs> Çevreci de olmak lazım.
Elbette.
Sen mine'a git çünkü bende hafifçe lag var. Yani zombi falan gelirse savaşamam. Ben yukarıdaki işleri hallederim.
Oğlum sen de lag olmayınca da savaşamıyorsun ki.
Ya neyse.
Evet, benim T harfi çalışmadığı için şey yapacağım. Seni O P'liyorum.
T P atamayacak Aybars.
Evet evet. Şey, difficulty üç yapsana şunu. O P'lik verdim sana.
Tamam, bir dakika. üç ne oluyor?
Hard.
Ya hayır abi, normal.
Oğlum Hype Hard'da oynuyoruz. Yap lan şunu.
Evet.
Hadi yine senin gönlün oldu.
Elbette benim kuş uçuyor. Doruk'un kuşu etmeyi diyeceğim. Çok komik bir espri olacak.
Ne?
<laughs> Anlamadı.
Hayır, tam duymadım. Skype'ten sesin gelmedi.
Hı hı hı.
Hı. Hı.
Dövesim geliyor abi. Hı.
Yalnız vurursan trade etmiyorlar abi, saçmalama.
Vurdum.
Ya vurma. Öbürleri kaçmaya başlıyor sonra, seni sevmeyeyim. Çok ciddiyim. A I'ını değiştirdiler.
Sanki onların sevgisine kaldık.
Onların evlerine kaldık ama. Başka bir şeyimiz yok.
Çalarız.
Bu arada son zamanlarda subscriberlarımız iyice artmaya başladı.
Bayağı arttı.
O yüzden teşekkür ediyoruz hepinize.
Aynen.
Video view'lar da çıkmaya başladı.
Ayrı bir şekilde bir teşekkür. <laughs> Abi adam yana crafting table koymuş. Tahta balta yapmış. Burayı kazıyor.
Ne diyorsun lan sen? Beni mi eleştiriyorsun?
Ben gidip biraz taş toplayayım.
Ben de.
Al, kırk altı tane şeyim var, havuçum var. Biraz senin olsun. Çok cömertim. Doruk! Taş mı dedin?
Efendim.
Bak nereden kazıyorum taşı.
Hayır abi ya, görüntüsünü bozma. Güzel gözüküyor.
Diyen de çok güzel gösteriyor zaten köyü.
Bir kere ben doğa severim. Bak her şeyi ekiyorum yerine.
Ama inek var. Tavuk var.
Ve evet, bu bölümümüz Tema tarafından sponsorlanmıştı. O yüzden doğayla ilgili konuşuyoruz falan.
<laughs> De. Temanın açılımı neydi lan?
Türkiye emlak...
Emlak.
<laughs>
<laughs> Yok artık. Ne kadar çabuk gece oldu.
Türkiye'de emlak muameleleri aşmış.
Ne diyorsun lan?
Temanın açılımı.
Ya bu geğirenleri kaldırabilir miyim bir oyundan?
Öldür. Leather veriyorlar galiba geyikleri öldürünce. Bir boka yaramıyorlar.
Ya.
<laughs> Neyse, lag geçti bende. Şu an iyiyim. Bu arada gece oldu bile.
Biliyorum ne kadar çabuk oldu diyorum.
Evet.
Adam gibi bir mine edemedim hiçbir yere. A- Iron buldum da bir gidip taş kazma yapmam lazım. Bu hangi şarkı lan? Yeni şarkı yazdım.
Albümümüzü iTunes'dan alabilirsiniz falan.
Doruk reklam. Doruk rek- reklam I N T mi?
Reklam.
Co- Cooperation falan.
Lan sheep bulmadık abi. Koyun yok etrafta. Zombiler geliyor.
Slash give Ibarsius wool üç.
Hayır.
Problem solved.
Ha tabii zaten wool yazınca da verecek.
Ya vermiyor tabi. Wool'un numarasına bakmak lazım.
Wool.
Eğer plugin kullanırsan veriyor Essentials.
Ama zombiler salak oldukça bana saldırmıyor. Ben şu an diplerinde onları sevdim.
Aha kazma kırıldı. elli. Oo. Oo. Oo shit. Oo. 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 Run like a boss, run like a boss, run like a boss.
<gasps>
Oh shit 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 shit. Run like a boss, run like a boss, run like a boss.
Bayağı bir odunumuz var.
Run like a boss.
Gel gel. Gel bak burada.
Fire ogre falan vardı. Vay, adamın merdiven yakıyor geçiyor.
Lan öf yeter.
O merdivene bak.
Baltayla şuraları kır baltayla. Buk gelecek buk buk.
Lan ne oluyor lan? Ha. Lan ben içeri giriyorum, evin dışına atıyor beni. Lan köylü beni içeri sokmuyor evin.
Ha köylerin içinden geçemiyorsun hayvanların içinden geçebildiğin gibi.
İçinden geçeceğim.
Ya da player'ların.
Abi kapıdan giremiyorum.
İttirafçı abi.
Kapıyı kıracağım.
Lan oğlum belediye otobüsünde yaptığın taktiği yap. Omuzla.
Ha, kapıyı kırdım geçtim abi. Yarım saattir kapıdan geçemiyorum. Ha. Ben ne zaman belediye o otobüsünü omuzladım lan?
Tamam bence burası bizim evimiz olabilir.
Nom. Çok cömertim. Bak. Çok güzel bir süs yaptım. Evet.
Bir dakika bu seed neydi?
Seed'i random koydum. Normalde Sir Applecraft yapacağım da.
Tamam slash seed yaz. Slash seed yazsana. İzleyiciler görsün belki oynamak isterler bu seed.
Eğer oynamak isterseniz seed buymuş. dört yüz yetmiş sekiz, yüz otuz dokuz, on yetmiş sekiz, dört yüz sekiz, dört yüz doksan sekiz, iki yüz otuz dört.
Yazdın mı ki? Neyse description'da da yazarız. Copy paste yaparsınız.
Aynen. Ne oluyor abi dışarıda? He, köylüyü sikiyorlar.
<laughs> Sen şunları alsana abi.
Tamam. Zombileri.
Ha.
Dur kılıç yapayım alırım. otuz bir odunum kalmış. Hmm. Hmm. Evet, şimdi Epic Warrior Skills. Evet şimdi.
Yürü lan.
Oha. As- altın zırhlı mini zombi. Tamam bak.
<laughs> Hayır çık dışarı.
Ben bir ep... Oh shit. Tamam.
Ben de yardım etmeye geliyorum. Lan nereye gitti hepsi?
Tamam. Benim kö...
Allah! Allah!
Sen geri çekil evlat. Niye böyle bir şey yaptığımızı sorabilir miyim?
Don don. Oh fuck.
<laughs> Doruk is dead. <laughs> Geri zekalı.
T P atamıyorsun değil mi sen?
Yok, ek-, evet atamıyorum aslında.
Abo.
Ekran klavyesi açmam lazım. Onu da şimdi açamam.
Neyse ki kendi ismini yazman gerekmiyor bir nokta altıda.
Sen bana T P'len abi.
Direkt T P Aybarsiyus yazınca oluyor.
Evet ama bende gözükmüyorsun. Ha, gözüktün.
Yo geldim ben, merak etme. Tamam. Neyse ki çok experience'ım falan yoktu. Lan şunu öldürsene, itemlarımı alayım. Zombiler çünkü itemları alabiliyor yerden. Şimdi hepsi sömürmüştür onlar.
Evet artık.
Topla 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 topla. Neyse ki köşede öldüm. Çok dağılmamış. Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Sen geri çekil. Yürü eve. Lan. Aa.
Do you have any torch?
I have
Koy.
this.
Oh.
Do you like my sword sword?
O ne lan? Toby'nin mi şarkısı o?
Bilmiyor musun? Evet.
I can swing my sword, sword.
Be evet, Ehmekçi Ayvars. E, yeni çıktı taze taze.
<laughs> Bu ne lan? Evet, komşu fırından sponsorluk aldık falan. <laughs>
<laughs> Oğlum senin sorunun ne lan sponsorlarla bugün?
Ne bileyim lan, sürekli aklıma geliyor.
Evet, do you like my torch?
Yalnız charcoal'un yeni tekstürü çok güzel. Al gözün doysun.
Evet. Ha, bunu baş köşem, köşemize koyacağım. Craft, crafting table'ın üstü.
Hayır, direkt item frame yapacağız ilk bulduğumuz ladder'dan.
Evet.
<laughs> Tamam.
Slash give Aybarsius üç yüz elli beş on.
üç yüz elli beş ne?
Yatak.
Yatak. Lan hadi be, gündüz olsun yeter. Oluyor galiba. <gasps>
Te. <laughs>
Dın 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 dın.
Ben gidip biraz dışarıda dolaşayım. O ogre var. Ogre'ye kafa göz girelim mi?
Bu arada etrafındaki hayvanları öldürme çünkü zaten az ahır hayvanı var. Onları farm yaparız.
O ogre beni gördü. Sinirlendi abi. Arkamda geliyor Doruk.
Oha! Oha! Oha!
Kurt adam var. Öldüreyim mi?
Oha! Evi yıktı lan öküz.
Abi evi yıktık mı şu an?
Ya evi yıkıyor.
<laughs>
<laughs>
Geri çekil.
Oha.
Öldürdüm lan.
Oha.
İşte. İşte.
Lan Creeper da geliyor.
Lan geri çekil amına.
Mob Griefing'i off yapsana ya.
Öldürdüm.
Sa- sabah olsun mob griefing'i off yapacağım. Gel abi Nerd Paul.
Aa Doruk. Bunların hepsi senin suçun.
Nerd Paul yapıyorum. Nerd Paul yapıyorum ben.
Ben bir tane daha eve kaçtım. Şimdi evi kapayacağım. Hmm. Ben güvendeyim Doruk.
Ben de güvendeyim.
Yes. Ha.
Dışarı çıkınca benim kuleye uğramayı unutma.
Bir yerde hayalet var ama.
Evet, yakınlarda.
Oo, ameno.
Yemeğin vardır inşallah değil mi?
Var yirmi beş havuç, bir de ekmek. Ekmek arası havuç yaparız. Dur, ekmek arası havuç yapacağım, dur.
Ekmek arası havuç.
Yes. Ya da ekmek arası çiğ tavuk eti.
Acaba bir nokta yedi ne zaman çıkacak?
Lan bekle ama. İşte. Yanına da iki tane havuç. Sandviç yaptım. Niye olmuyor? Boş. Ne neyse. Tahta küreğim var.
Gündüz oldu mu? Yes, gündüz oluyor galiba.
Evet. Evet, yavaş yavaş oluyor.
Bir dakika, ben de Tiny'den çıkayım abi. Tiny'de
Oh! Ha, skeleton. Do you like my food food?
Sword.
Lan. Dur bir dışarı çıkayım, sen göreceksin lan.
Kaç dakika oldu bu arada?
Um, yaklaşık yirmi dakika oldu galiba.
Ha iyi. Güzel uzun bir bölüm olsun. Premier çünkü bugün.
Aslında yirmi dakikalık her bölüm.
Neyse şimdi her şey ölüyor zaten.
Aslında yok, daha on dakika oldu galiba.
Lan sen de bir karar ver.
Evet, elli dokuzda başladığımıza göre.
Abi ya evi yapacak malzeme yok.
Evet.
Benim bir tek çamurum var.
Yaptı. Ben <laughs> düştü. Ya topluyorum ben, merak etme.
Ha evet, öbür yıkık evleri topla. Zaten kötü gözüküyorlar çünkü. Lan Spider ne saldırıyorsun hala ya?
Hayır bunlar...
Abi gündüz oldu.
Aa, gündüz oldu, abimize saldırmayalım.
Oha!
O <laughs> o ne lan? By entity nokta mo creatures boar nokta name.
Yaban domuzu kardeş, yaban domuzu.
Büyük ihtimal. <laughs> Oğlum sen...
Bugün yine formumdayım. Bir bölümde iki ölüş.
Ben headshot yemiştim de ok kayboldu.
Neyse hiçbir şey kaybolmamış.
İçeriden crafting table'ımı da alayım mı?
Lan ha, sen hani taş toplayacaktın? Nerede o taşlar?
Al. A, a, bir altmış dörtlük bir de iki, ikilik.
You have got the arrow in the knee. Inventory'yi aç görürsün.
Yes. Biliyorum. Bu ne abi?
Ne oluyor?
Doruk.
Ne? Ha.
Yanlışlıkla vurdum da harika mimarlık.
Olsun. Zamanla gelişecek mimarlık yapı.
Ben biraz daha gidip taş toplayayım. Iron olduğu yer vardı. Gideyim orayı bulayım da iron'ı toplayayım. Çarpık kentleşmenin olduğu bir yerde.
Çarpı.
Kılıcım kırılmadığı sürece sorun yok da. Ha, patla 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 ya da patlamasın. Abi patlamasın dedik.
Lan abi.
Gunpowder düşürür dedik. Düşürmedi. Abi bu ne? Ortaya bir tane yarrak gibi kule çıkarmışsın.
Ne diyorsun lan?
Sen.
Ne?
Dörtten yarrak gibi kule var ortada.
Ha. <laughs> İşte o benim kulem.
Ama golem var, golem var. Sataşma, golem var. Abi nasıl gideceğiz ya? Etrafımız doldu. Coal var. To Abi benim iron bulduğum yer nerede? Onu kaybettim. Ana buradaydı, buldum. Oha, içeriye Scorpion, Wool, kurt adam falan girmiş. Ne yapıyorsunuz lan içeri? Aha buldum. İşte bura.
Of, bir T N T olsaydı toplu katliam.
Iron'ımı alacağım. Var var. Bende dört tane gunpowder var. Iron'ımı almaya geldim.
Aa, evet. Dört tane yeter ama beş tane sand lazım ve hiçbir yerde kumsal yok.
Var şu an önüm.
Ha, iyi lan.
Topluyorum. Ama bura güvenli. Dost canlısı. At var. Benim olacaksın hiç.
Lan bir sürü at var. Her taraf at dolu zaten. Zebra var hatta lan. Zebra alan.
Sen zebra.
Aa, bir de Mo Creatures'da saddle'ı craft edebiliyorsun. Normal Minecraft yok. Oo. İyi oldu o yalnız. Bir sürü inek minek dolu.
Bu bölümü bir, bir yakın bir zamanda bitirelim Doruk. İkinci bölümü yaparız.
Tamam.
De ata binemiyorum düz. Mo Creatures'de yine niye binilmiyor ata?
Lan kim bana ateş ediyor?
Abi ata niye binilmiyor? Mo Creatures'de ne değ-, ne değişik?
Bilmiyorum.
Atı nasıl şey yapacağız?
Hayır hayır. At için saddle lazım ya binmek için.
E, direkt öyle mi? Önce saddle mı gerekiyor tame'lemek için?
Hayır. Tame'lemek için direkt right click ediyorsun boş elle.
E, olmuyor işte. Olmuyor, olmuyor.
Elinde, elinde bir şey olmayacak.
Boş elle. Biliyorum. Olmuyor.
Neyse.
Belki saddle gerekiyordur. Evet, Mo Creatures'e saddle gerekiyor ama dungeon bulmak zorunda değil saddle için. Craft edebiliriz. Iron'ın ve leather varsa.
Iron'ım var, leather'ım da var.
Şu inek eceliyle ölecek. Aşağı edeceğim.
Oğlum ben de her şey var lan bende. Bir şey soruyorum var, bir şey soruyorum var.
Hepsini öldürme lan ineklerin ama.
Yok.
Farm yapacağız abi. İnek farm çok iyi. Hem etkili hem de leather.
Evet, ev tekrar yapılma aşamalarında.
Zebra burada. Ben zebraları direkt hapsedeceğim.
Her neyse arkadaşlar, birinci bölümü burada bitirelim. Ama e, hemen ardından ikinci bölümü e, çekeceğiz. Sadece upload süresi daha kısa olsun diye böyle bir şey yapacağım. E, hemen ikinci bölümü çekeceğiz. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Allah Allah. Şey.
Aha bir şey var. Evet, chocolate bar.
Ne yazık ki tek problem burası çok küçük bir yer.
You...
Rakip var. Ee, daha çok
O zaman havaya Mossberg sıksam sorun olmaz.
Ruçki for Ruçkiye Ruçki.
olmazsa. Ama sen mal gibi bir mermini harcamış olursun.
E, etrafıma da zombi toplanmış olur sesten dolayı.
Ben ben hemen kaçarım, ondan problem yok da.
Aa, onu ben Boulder City'de yapmıştım yavrum benim.
Şimdi
Ne yolduydu.
<laughs>